Müşahitlere, bütün görevlilere.
Önce Ankara, sonra da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Disney'e sahip çıktı. Atatürk'e sansür yapan platformun reklamları şehrin işlek yerlerine asıldı. Disney'in Atatürk sansürüne tepkiler çığ gibi büyürken birçok vatandaş platform üyeliklerini sonlandırma kampanyası başlattı. Türkiye'de zor duruma düşen platforma ise Atatürk'ün kurduğu CHP sahip çıktı. Ankara'da CHP'li Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin metrolarda Disney reklamı yapmasının ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi de kentin farklı yerlerinde yer alan billboardlarda Disney güzellemesi yapıyor. Özellikle E5 karayolu üzerinde her gün milyonlarca kişiye hitap eden ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan billboardlar platformun reklamlarıyla donatıldı. Yapılan bu girişim İstanbul Büyükşehir Belediyesi Disney'e abone kaybı yaşamaması için destek mi oluyor sorusunu akıllara getirdi.